İtiraz ediyorum.
Mahkeme çıkışında bunları buraya asacaksın, tamam mı? Aynı şekilde.
Ekipte özgüveni en az olan kişi kafasına çok şüphe lazım. Bu işin olmadığından her şeyi berbat ettiğinden endişeliydi.
Bu Icardi heykeli bu sunucuya ilk girdiğimde buraya dikmek istediğim bir projeydi aslında. Burası Beskok'un arazisiydi. Ben gittim Beskok dostumdan izin aldım. Dedim ki küçük bir alan buraya yapabilir miyim? Beskok da dedi ki tabii ki problem yok.
İki türlü tepki alıyordum. Ya insanlar eli sallayıp tezahürat yapıyordu ya da orta parmak gösteriyordu. Ortası yoktu yani.
Ya İnsanlar niye bu kadar e, vahşi olabilir? Yani ileri seviye gidip başkalarına tehdit edecek kadar ne kadar değişik ve vahşi olabilir insanlar ya? Anlayamıyorum. Ya Mert abinin yanındayım diyorum. Adam yüzüme baka baka diyor ki sen de yargılanacaksın.
Senin de yaptığını duydum. Sen de yargılanacaksın.
Ben ne yaptım?
Benim de yaptığını duydum.
Ne yaptım?
Duydum.
Ben ne yaptım? Onu söyle, ne yaptım?
Doğukan'ın teklifine nasıl bir cevapla geldiğini duydum.
Nasıl bir cevapla gelmişim? Duymamışsın demek.
Eyvallah kanalı. Eyvallah kanalı.
Duymamışsın demek. Duymamışsın demek. Duysaydın, duysaydın şey yapardın.
Söyle bakalım neymiş?
Bak diyorum ki ben her zaman Mert abinin yanındayım.
Evet.
Ama doğrusunun adalet bulmasını isterim.
Bakalım göreceğiz. Adaletten yana mısın? Mert abinin yanında mısın?
Mert abinin yanındayım. Onu orasını söyleyeyim. Sonuna kadar Gagaragogo'lar! Sonuna kadar Gagaragogo kazanacak. Teşekkürler. Burası bizim mahalle ve bu mahalleyi sonuna kadar savunacağız.
Konsey toplanıyor.
Sen hala burada mısın?
Seninle mahkemede görüşeceğiz. Bu yaptığın sana hiç yakışmadı.
Görüşeceğiz.
Köylünün yanında duracaktın.
Görüşeceğiz.
Köylüye karşı çıkanın sonu son değildir.
Ben
Bey, duydun mu? Sen zengin olabilirsin.
köylüye karşı çıktığımız bir durum yok.
Senin durumun olabilir. Senin paran olabilir ama bizim emeğimize çökemezsin bey. Bunları kulağına kazı.
Bura- burası da bir yemek.
Bunları iyi duy. Bunları iyi dinle bey.
Burası da bir... Bak gel buraya.
Orası senin olsun.
Bak bu tabelada ne yazıyor burada?
Orada yazanın bir önemi yok. Kararı adalet verecek. Adalet köylünün emeğinin yanında olacak bey.
Göreceğiz adalet. Evet, burayı da yapan zaten bir köylü kardeşim.
Görüşeceğiz.
Köylü arkadaşım.
Burayı yapan köylü olsaydı emeğimize karşı durmazdı. Görüşeceğiz. Lan bizim emeklerimiz lan! Bizim emeklerimiz! Bu yapılır mı? Bu toprakları tek tek kazıdım. Tek tek kazıdım. Neyse evime gideyim artık. Tek tek kazıdım. Tek tek kazıdım!
Ben Mert abiyim. RRaenee'nin etraftaki arsaları alma aşamasına yardım etmiş kişiyim. Tek tek abi bak şuradan şuraya çevirelim, böyle alalım. Abi bu dağı da alacak mısın dediğim zaman hayır bu kadar yeterli. İnsanlar oraya geliyorsa gelsin yeterince alan aldık cümlesini kurdu. Oraya başka birisi gelip claimsiz alana, alınmamış alana claim aldığı zaman sonrasında aşağısında yok kırmızı oda yapacaktık, yok şöyleydi böyleydi deyip insanların haklarını yemeye gerek yok.
Sizleri çok özel, mühim bir mesele için topladım sevgili kardeşlerim. Bir toplantı odası yapıyorduk. Siz de bunu zaten belli bir kısmında rol oynadınız. Ee, kırmızı odayı yapacaktık. Bizim tüm emeğimizin üzerine bu YupeV denilen zengin, ağzımı da bozmak istemiyorum ama piç kurusu. Zengin bir piç kurusu arsamıza çöktü. Bakın burada büyük bir emek söz konusu. Burada büyük bir hedef söz konusu. Bugün benim bu arsama çöken, parasıyla her şeyi yapabileceğine inanan adam yarın gelir sizin kapınızın içinden evinize girer, yatağınıza kadar alır kardeşlerim.
Doğru.
Doğru, doğru.
Doğru.
Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz, olamaz.
Bugün dur demezsek yarın bize de gelir.
Mert abi kapıyı açabilir misin?
Aynen öyle. Çık dışarı. Ama Her şey senin başının altından çıktı.
Orası
Çıkar mısın?
Hayır.
Hoş geldin kanala.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Sadat. Aleykümselam. Bugün bu arsama çöken adam yarın gelir senin evine çökmez mi kanalı?
Çöker. Dönüme kadar çöker.
Eğer bu davayı alamazsak kardeşlerim, istediğimiz sonuç gelmezse...
Salonda ona gösterilen sevgi, güç, destek akıl almazdı. Ben de ilk kez o an kazanabileceğini düşündüm.
Davacı Mert RRaenee Yılmaz ve tanıklar. İçeri.
Öncelikle buraya teşrif ederken hiçbir sorun çıkarmayıp tam katkı sağladığınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. RRaenee ve yoldaşları, öbürü ise YupeV ve yoldaşları. Sıra sıra onları dinleyeceğiz.
Öncelikle saygıdeğer yoldaşlarım ve saygıdeğer sevgili köy halkımız. Hepinize buraya geldiğiniz için ve adaletten yana olduğunuz için teşekkürü bir borç bilirim. Bizim bir arazimiz var bildiğiniz üzere ve herkesin de tapulu bir malı bu. Fakat ben köyümüz için güzel bir konsey alanı yaratmak ve orada güzel bir şekilde sohbet muhabbet etmek için, arkadaşlarımızla güzel ortam yaratmak için kendi arazime bir inşaat yeri yapmaya karar verdim. Kazı alanımızda arkadaşlarımızın çalışması için inşaat sürecinin sağlıklı ilerlemesi sebebiyle bölgedeki tapu hakkımı kaldırdım ve ondan sonra inşaat işlemlerine başladık.
Sait Bey, e, belediye kaynaklarında bu ifadeyi doğrulayabiliyor muyuz? Gerçekten kaldırıldı mı bölgedeki tapu hakları?
Evet, görüntülediğim kadarıyla doğru söylüyor.
Buyurun, buyurun efendim. Tapuları da size uzatayım. Tapu belgelerini.
Evet.
Arazimizi parasıyla satın aldığını iddia eden Yusuf Akayupev Pekris isimli kardeşimiz, zengin burjuvazi bölgesinden gelen kendisi bir burjuva olduğunu iddia ediyor.
Lütfen, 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 lütfen. İtham, itham yapmayalım. Lütfen.
Hayır, kendisi söyledi efendim.
Hakimim, evet.
Kendisi söyledi. Kendisi söyledi efendim.
Sayın Hakimim.
Halkın malı halkın malıdır. Köylünün malı köylünün malıdır. Parası olan kişi bu arsaya çökemez. Bu yüzden dolayı bir dava açmak istedim. Ve dava...
Babamıza su verin diyorsa biz veririz ya.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sessizlik.
Bugün benim dağımdaki arkadaşlarımla, halkımızla, köylülerimizle beraber yaptığımız bu arsaya çöken adam yarın bir gün gelir arkasında oturan arkadaşlar. Yarın bir gün gelir sizin evinize çöker. Sizin arsalarınıza çöker. Kapılarınızı açar.
Sessizlik,
Doğru söylüyor.
Parasıyla her şeyi satın aldığınız zaman.
Helal olsun. Helal doğru söylüyor.
Helal olsun.
Ee, üzerime atılan iftiraların hiçbirini asla kabul etmiyorum. Şahidim de var.
İtiraz ediyorum.
İsimli... Ya, Sayın Hakim, Sayın Hakim, ben o insanı bölmedim.
Sessizlik. İfade bittikten sonra size tekrar söz gelecek.
Lütfen. Ee, Reverb isimli şahidim de var. Kendisi arsayı boş görmüş ve oraya gitmiş, bir yerleşke kurmuş. Ve ben de köyde rastgele gezerken gördüm, beğendim. Dedim satıyor musun burayı dostum, emekçi kardeşim dedim. Ve bunun üzerine oraya satın alım işlemini gerçekleştirdim. O yüzden o arsanın tamamen haklı bir şekilde benim olduğumu düşünüyorum.
Kendisi sanırım dinlemedi. Avukatları da iyi duysun. Kulağınızı dört açın. O arsadan tapularımızı geri çekmemizin sebebi oradaki köylü arkadaşlarımızın, oradaki köylü kardeşlerimizin inşaatı hep beraber rahat rahat yapabilmemiz için tapudaki izni şerhil bilhistan izni kaldırılmıştır. Bunu da zaten belgelerle izni bilhistan belgesinin orada olduğunu Hakim Bey görebilir.
Okuyabiliyorum. Reverb Bey, öne çıkar mısınız lütfen? Size sorum şu. Oraya o evi inşa ederken o dağın altında bir kazı çalışması olduğuna dair bilginiz var mıydı?
Yoktu. Bunun şahidi de Yamasız Bey'dir.
İfadelerinizin e, doğruluğu üzerine Eder misiniz?
İtiraz ediyorum.
Bir saniye, yemin alıyordum. Yemin eder misiniz?
Yemin ederim.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim.
Buyurun, buyurun. Neyine itiraz ettiniz bunun?
Öncelikle buradaki herkes şahittir ki bizim zaten tarlamızın, evimizin konumunun seçilmesinin en büyük sebebi yanındaki o dağdır. O dağda kırmızı odayı yapacağımıza dair söylentiyi zaten her yere söylemiştik.
Evet, benim bilgim var, doğru.
Ve, Evet ve o evimizin yapılacağını, o bölgenin yapılacağını, o arsanın seçilmesinin sebebinin bu olduğunu defalarca, defalarca belirtmiştik efendim.
Tapularımız tamamen işe resmiyet... Beyefendi, yerinize geçin lütfen.
Bu ne saygısızlıktır hakim bey?
Hakimin sözünü bölme.
Lütfen. Sözümü dinlerken...
Siz mi karar veriyorsunuz beyefendi?
Ne anlatıyorsun lan dümbük?
Sessizlik. Mahkeme salonunda sessizlik sağlansın. Sessizlik.
Saygısını bozuyor.
Sessizlik.
Üzerime yürümeyin lan. Ortalığı yakarım lan bir dakikada.
Mahkeme salonunda sessizlik sağlansın.
Yerimize oturmayın ha.
Yerinize oturun.
Beyler sakin olun ağalar. Tamam.
Yerinize oturun. Mahkeme salonunda sessizlik.
Otur bakayım.
üç dakika sonra mahkeme tekrar toplanır.
Sayın Hakim.
Tok tok tok. Onlara bir seçenek sunacağım. Ama seçeneğimi burada söylemek istemiyorum.
Nedir? Tahminde bulunabilir miyim?
Bunları dinlememiz lazım.
Düello'dan mı bahsediyorsunuz?
Ölümüne.
Sayın Hakim ve Sayın Halkım öncelikle selamlıyorum.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim. Bu bu kişilerdeki güç zehirlenmesini yine sözlerinden dolayı fark ettim. Sayın halkım diyor. Biz bu adamların kölesi miyiz? Zenginler diye bunların halkı mı oluyoruz efendim?
Biz at değiliz. Biz insanız.
Bilir misiniz? <clears throat> Baltanın sapı da ağaçtandır. Ağaçlar da zamanında demiş ki o bizden, ondan zarar gelmez. İşte bunu söylemek istemiştim.
Bu duyduğum olay içerisinde siz de varsınız Sayın Hakimim.
Ha siktir.
Arkadaşı dışarı alın lütfen.
Hayır, Arkadaşlar susturmaya çalışıyorlar.
çıkarın, Saygı
Susturmaya çalışıyorlar. Konuşmam
Beyefendi.
Arkadaşı, arkadaşı
ama beni
Beyefendi, düzeni sağlamak adına düzeni sağlayın.
kapının dışına çıkarın, kararımı açıklıyorum. Şimdi Açıklıyorum.
Yazıklar olsun.
Sen nasıl avukatsın? Hakim konuşuyor, sus.
Ya.
Bu adam, bu hakim satılmış.
Kendisinin bir çeşit kamu cezasıyla cezalandırılmasına, cezanın adil olması adına kendisinin evi için mağdur edilmemesine, dolayısıyla evini bölgeden taşıyana kadar yaptığı Icardi heykelinin formasının sarı lacivert yapılmasına, on dakika içinde herkesi kolezyumda görmek istiyorum.
Yüzünün suyu hürmetine. Eğer bu savaşta başarılı geçecekse, kanımın son damlasına kadar savaşacaksam, birazdan bu geceyi gündüze çevir ya Rabbi. Hakkını helal et Yusuf. Kendine iyi bak Ganalı.
Lütfen baba. Hayır, hayır baba. Hayır, öyle deme bana, öyle deme bana.
Hakkını helal et Ganalı. Hakkını helal et.
Hakkım her zaman sana helal olsun ama sen eve döneceksin. Ben inanıyorum bunu.
Ganalı.
Sen her türlü döneceksin.
Kendine iyi bak Ganalı. Hakkını helal et.
Gel, hayır.
O yüzden senden, senden sadece
Hayır baba. Sensiz yapamam. Bu yük ağır gelir. Yok yok, bu yük ağır gelir. Yapamam sensiz.
senden Ganalı. Senden sadece Ganaca.
Hayır.
Senden sadece Ganaca çok iyi bir cümle bekliyorum, tamam mı?
Hayır.
O cümleyi söyle ve o arenada senin için, ölmemek için, adalet için savaşayım Ganalı.
Hayır. Bana bu yükü bindirme. Tamam mı? Bu besaya bak. Ukun tokwanı sevkura besaya baba yazıyor.
Bu manzarayı unutma Ganalı.
Unutmayacağım. Unutmayacağım.
Hiç kimseye acıması yok. En son dört büyük savaşçıyı şiş kebap yaptı. Bakalım ne olacak? Kapıları açın.
Kardeşlerim, arkadaşlarım.
Nerede olduğunun farkına var.
Yusuf!
Kanka dur.
İşte uf ya, baba nasıl yazıyor görüyor musunuz? Baba nasıl vuruyor?
Araya al, araya al, araya al, araya al, araya al.
Hadi başarabiliriz.
Kovala kovala, helal. İşte bu. İşte bu.
İşte bu.
Danalı. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum seni baba.
İşte bu kardeşim.
İşte bu, işte bu dedim sana, hayatta kalacaksın dedim. İşte bu.
Kolezyumumuzun ilk iki şampiyonu. Bakalım onların bir sonraki rakibi kim olacak? Bir dava daha barışla sonuçlandı.
Ah, sonunda. İşte böylece Yusuf ve Mert'in hikayesi bitmişti. Sonunda adalet ve dostluk kazanmıştı.
Onu ben alayım kanka. Aldım abi.
Kendinize iyi bakın.